Ankaragücü kariyerimiz hız kesmeden devam ediyor. Biliyorsunuz toparlamıştık ve sezona çok iyi başladık. Bakalım devamı ne kadar gelecek. Yavaş yavaş devre arasında yaklaşıyordu zaten. Yeni transfer yapar mıyım? Neler yapacağız? Bunları hep beraber göreceğiz. Aldığımız skorları vesaire. Bakalım sezona nasıl devam edeceğiz. Videomuza geçelim ama öncesinde kanala abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Evet, en son nerede kalmıştık? Onları bir inceleyelim şöyle. Geliyoruz. Ligde 16'da 16 ile lideriz. Beraberlik ve mağlubiyetimiz yok. En yakın rakibimize de 18 puan fark atmışız. Gollerde de bizden Puşkaş var zirvede. Ve yine bizden oyuncular devam ediyor listeye girmeye. Ardından neredeydik biz? UEFA'daydık. Ankaragücü'yle. UEFA'da da 5 maçta 3 galibiyet, 1 beraberlik ve 1 mağlubiyetle gördüğünüz gibi 10 puanla lider durumdayız averajda. Ve Victoria Guimarães'le oynayacağız. Çıkmayı zaten ikimiz de garantiledik. Hangimiz kazanırsak, biz Lille'le oynayacağız. Eğer ki kazanırsak zaten lider olarak çıkacağız. 2 averaj farkımız var. 3'e çıkarırsak umuyorum ki lider çıkacağız. Hemen şöyle Lille maçına doğru geçelim ve bakalım neler olacak. Evet, Lille'de Zeki Çelik Türk oyuncu da kadroda, Yusuf Yazıcı da kenarda yedekte, bizde de Solas Nunez'in yerine forvette. Maçta ilk 10 dakikalık durumda gol yoktu ama Jonathan Ikon ve Renato Sanches'le bir anda 2-0'ı yakaladı rakibimiz. Ama şöyle değişiklik yapalım hemen. Barbosa gelsin Okafor'un yerine. Nunes gelsin Solas'ın yerine. Geride değişiklik yapmayacağım ve böyle ikinci yarıya başlayacağım. Jonathan Ikon ve Renato Sanches'in golleriyle 2-1 önde Lille. Barbosa, Nunez ve iyi başlıyoruz bu videomuza da. 2-0 geriye düştüğümüz maçta Lille'i 3-2 yeniyoruz. Ankaragücü pes etmiyor. Başarılarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz gibi görünüyor. Hadi bakalım, sakatlık sıkıntılarımız olmazsa bu yolda devam edeceğiz. Sıradaki maçımız Süper Lig'de Antalya deplasmanı. Antalya'dayız. Antalya deplasmanında galibiyet kovalayacağız Süper Lig'de. İlk düdük geliyor ve Puşkaş'ta da golü buluyoruz. 1-0 öndeyiz. Podolski penaltıdan cevap verdi. İlk yarıyı son dakikasında attığımız golle 2-1 önde bitiriyoruz. Barbosa yine geldi sahaya ve böyle yapacağım bugün. Solas devam edecek. Golünü de attı. Puşkaş, Solas gol yarışına girdiler. Maçı 5-2 kazanıyoruz. Antalya deplasmanda da alnımızın akıyla çıkıyoruz. Ligdeki galibiyet serimizi sürdürüyoruz.
Evet, ligin ilk yarısı tamamlandı sanırım. Evet, 17 maç oldu. Ligin ilk yarısı tamamlandı ve 17'de 17 ile ve 51 averajda lider durumdayız. Sezona gerçekten fırtına gibi başladık. Türkiye Kupası ilk ayak maçı için Trabzon gelecek bize ve hadi Eryaman Stadyumuna gidelim. Evet, Trabzon maçındayız ve ilk düdük geldi. Bifouma ile 1-0 öne geçtiler. Jude Bellingham'la beraberliği yakaladık. Tabi o arada Bellingham ve Nunez ikisi de düşük oynuyor. Solas oyuna girsin. Lombers'e de güveneceğim. Bellingham kenara alacağım onu, golün sahibi. Şöyle kanatlarını da yerini değiştirelim ve ikinci yarıya başlayalım. Puşkaş 2-1'e getirdi durumu. Şimdi bunu korumamız gerekiyor derken farkı da açmaya başladık ve bir anda 5-1'e geldi maç. Solas Okafor ikilisi maçı 5-1'e getirdiler. Bravo çocuklar. Kupada da Trabzon'u duman ediyoruz. 5-1'lik ciddi bir fark attık ve deplasmana artık rahat bir şekilde gideceğiz. Tur atladık gözüyle bakıyoruz. Sıradaki maçımız Yeni Malatya bize konuk olacak. İlk düdüğümüz geliyor ve maç başlıyor. Puşkaş yine golünü attı. İkinciyi de attı. Kubilay Kansız Kuş'tan da bir cevap geldi ve ilk yarı 2-1 sonuçlanıyor. Şöyle yani Carrasco yanımıza çekelim. Barbosa'yı sahaya atalım ve bakalım neler olacak şimdi. Barbosa oyuna girdi, golünü attı ve takımını 3-1'lik galibiyete taşıdı genç oyuncu. Bu sezonda yedekten kullanacağım ama muhtemelen önümüzdeki sezon artık kadromuzun kilit oyuncusu olacak. Sıradaki maçımız Kayseri deplasmanı Süper Lig maçı. Hadi gidelim bakalım. Evet, Kadir Has Stadyumunda Kayseri'nin konuğuyuz. Galibiyet kovalıyoruz. Süper Lig'de bir galibiyet serüvenimiz var. Bunu sürdürmek istiyoruz. Jude Bellingham, Puşkaş 2-0 öndeyiz. Şöyle Puşkaş gelsin buraya. Okafor'un yerine değişiklik yaptık. Lombards'le oyuna girsin. Jude Bellingham'ın yerine Carrasco Vada 4-0. 4-0 öndeyiz. Solas'la da maça noktayı koyuyoruz. 5-0 Kayseri deplasmanında da kazanıyoruz. Gülen tarafız. Evet, devam ediyoruz bakalım. Bir sonraki maçımız kiminle, nerede oynayacağız? Türkiye Kupası'nda Trabzon deplasmanına gidiyoruz. 5-1 kazanmıştık. Bu yüzden rotasyonlu çıkacağım büyük ihtimalle maça.
Evet, Trabzon deplasmanında maç başladı. Gaza geldim ve 7 tane yedek oyuncuyla sahaya çıktım bugün. Çok fazla yedek ağırlığı çıktık sahaya. Şöyle Solas kart görmesin. Kanatlarımızın da yerini değiştirelim. Iverson kart gördü. Iverson hemen onu da değiştirdik ve ikinci yarıya Puşkaş'ın golüyle başlıyoruz. Nunez 2-0. Nunez, Nunez, Nunez. Barbosa Nunez işbirliği 6-0 kazanıyoruz Trabzon'a karşı. İlk maçta az takımla 5-1 kendi sahamızda, deplasmanda yedek takımla gördüğünüz gibi 6-0 yeniyorum Trabzon'u. Müthiş başladık bu sezona. Gerçekten her şey bizim için güzel gidiyor. Kupa devam ediyor. Kupada devam edeceğiz. Şöyle bakalım sıradaki maçımız Süper Lig'de Denizli deplasmanıyla beraber devre arasına geçeceğiz. Hadi bakalım 20. hafta Denizli deplasmanına gidiyoruz. Evet, ilk yarıya devre noktayı koyacak maçtayız. Denizli deplasmanında yine Puskas'ın golleriyle başladık. 3-0'ı bulduk 25 dakikada ve ilk yarıyı da 3-0 önde tamamlıyoruz. Gabriel Barbosa kart gördü. Onu çıkartacağım. Şöyle Nunez'i alacağım. Okafor da Puşkaş'ın yerine gelsin. 2 gol attı. Dinlensin artık. Ve böyle başlayalım ikinci yarıya. Son 15 dakikaya da 3-0 önde girdik. 4-0 yaptık ve maçı bitiriyoruz. Ankaragücü 20'de 20 ile yoluna devam ediyor. Bir beraberliğim vardı ama o lig değildi değil mi? Şöyle bakayım tekrar. Yalan söylemeyelim. Evet, 20'de 20 ile sezonu tamamladık. 62 averaj. Müthiş bir averajım var. Yani şöyle arkamdaki 4 tane takımı topladığım zaman beni geçemiyorlar. Yani o halde beni geçemiyorlar. İstatistiklerde gol krallığı acaba nasıl? Solas aşağıdan gelmeye başladı. Puşkaş zaten şov yapıyor. Açtı gidiyor. Carrasco var bizden kanat. Yedek forvetimiz Nunes. Orta sahamız Bellingham. Müthiş gidiyoruz gerçekten. Türkiye Kupası Sarıyer maçına kadar devam edeceğim. Eğer göndereceğim oyuncular da varsa onları da satacağım. Biraz para da elde edelim. Belki bir şeyler yaparız yatırım serbest piyasadan. Hemen oradan sonra da Sarıyer'e geçeceğiz. Sarıyer maçındayız evet. Hep 16-17 yaş altı oyuncularla sahadayız. Yedeklerden Nunes var. Yeni transferler bakın hep 16-17 yaşındaki oyuncularla bugün sahadayız. Orta sahamız, defansımız, kanatlarımız çoğu genç yedek oyuncular. Güzel regenler buldum. Bunları inşallah çok iyi yerlere getireceğim. Güzel paralar kazanacağım gibi geldi bana.
Nunes son dakika yapılacak bu iş mi bu Nunes? Neyse bir ilk yarıyı böyle bitirelim. Speramovic. Bütün maçı böyle bitirdim. İlk maçında golünü attı. Tielemans ilk maçında yine golünü atan oyuncu. Müthiş bir potansiyeli var. Gerçekten çok güzel potansiyeli var. Transferlerimizi transfer sezonunun sonunda inceleyeceğiz. Yani 3-4 tane gerçekten çok iyi regen buldum. Gelecekte kadromda yer vereceğim. Şimdi de deplasmana gidiyoruz Sarıyer'e. Evet, ikinci maçtayız ve ilk düdük geliyor. 4-0'ın rövanşında yine aynı kadroyla sahadayım ve pek bir değişiklik yapmadan başladım. Solas'la 1-0 öndeyiz. Nunes 2 tane attı ve ilk yarıyı önde bitirdik. Şöyle Kamara gelsin, sarı kart görmüş genç oyuncumuz. Şunların da kanadını değiştireceğim. Bu maçta tamamen oynasın gençler. Nunes, Solas, Barbosa 8-0. Solas hat-trick yapıyor. Nunes hat-trick yapıyor. Barbosa ve çift yönlü orta sahamız Matilla yeni regenimiz. Onların golleriyle maçı 8-0 bitiriyoruz. Transfer döneminin bitmesine az kaldı. Ben transfer yapmayacağım zaten. 2 maçımız kaldı. 2 maç sonra oyuncularımızı incelemeye geçeceğiz. Sıradaki maçımız Sivas'la kendi sahamızda. Evet, konuğumuz Sivas. İdeal kadromuza döndük. Tamamen ilk 11'imiz ideal ilk 11'imizde sahadayız. Vazdi Barbosa 1-0 öndeyiz. Iverson 2-0 Iverson ve Emre Kılınç'ın golüyle de Sivas umutlanıyor. Hemen şöyle bir değişiklik daha yapacağım. Carrasco'nun yerine Okafor gelsin oyuna. Barbosa kendinin ikinci, takımının üçüncü golünü atıp maçı bitiriyor. Evet, Sivas'ı da 3-1 yendik. Ligde fırtına estiriyoruz resmen. Şöyle bir bakayım puan farkı kaç oldu acaba? Merak ediyorum. Puan farkı 11, 24 puan fark var. İkinci sıradaki Kayseri Spor'la 21'de 21 yaptık. Mükemmel gidiyoruz. Kupada da Beşiktaş'ta eşleştik bu arada. Sıradaki maçımız hemen Göztepe ve yine kendi evimizde. Göztepe maçındayız. Eryaman'da kendi sahamızda ideal ilk 11'imizle sahadayız ve maça başlıyoruz. Halil Akbunar'la öne geçtiler. Puşkaş hemen 1 dakika 2 dakika sonra cevap verdi ve hat-trick yapıyor ilk yarıda. Puşkaş.
Puşkaş hat-trick yapıyor ve gördüğünüz gibi maçta ilk yarı 3-1 önde bitirdik. Şöyle Karamoka gelsin. Performansı biraz düşükmüş. Karamoka oyuna girer girmez kart gördü. Bellingham kart gördü. Maçı 3-1 kazanıyoruz. Bu şekilde bitiyor maç ve 3-1 kazanıyoruz. Hemen şöyle transferlerimizi inceleyeceğiz. Transfer sezonu bitiyor. Bakalım hangi oyuncular aldık? Neler yapacağız? Niyetimiz ne? Hep beraber görelim bunları. Daha sonra da Beşiktaş maçına gideceğiz. Türkiye Kupası'nda ilk maç İnönü'de olacak. Evet, şöyle ilerleyelim. Tarihi bitirelim bir. 1 Şubat bir desin artık. 1 Şubat'ı bir görelim. 1 Şubat'a doğru gidiyoruz. Harvey satamadık onu. Kenarda dursun. 1 Şubat, 1 Şubat, 1 Şubat. Evet, 1 Şubat'tayız ve transfer dönemi kapandı bizim için. Transfer dönemi kapanınca teklif geldi. Waring. Pazarlık yapmayacağım. Al götür kardeşim, hayrını gör. Şöyle yapsak görünüyor mu acaba? Önce şöyle bir yapayım. Transferler. Gidenler değil, gelenlere bakacağız ama sezon başındakileri de veriyor, sezon sonundakileri de veriyor. O yüzden karıştırmadan şöyle buradan inceleyelim. Ya da kadromuza geçerek inceleyelim şöyle. Stoper buldum bir tane. Göstermek istiyorum. Simon Karox. 3,5 milyon değerinde 6 milyon euroluk overall var. 3 maç oynadı. Ortalaması müthiş. 51 milyon 51 overall'de. Sağ bekte mecbur kalırsam oynatırım. Fiziği efsane, diğer nitelikleri gelişim aşamasında. Bu sezon kulübeden gelecek ama önümüzdeki sezondan itibaren takımımızın birinci stoperi olacak muhtemelen Karox. Ardından yedek sol bek aldım. Bunu da geliştireceğim ve sonuna kadar Jamal'ın arkasında Luka Kuposevic ile gideceğiz. Yine 3,5 milyon değeri var ve 51 overall'de hızı, dayanıklılığı, çalışkanlığı, zihinseli güzel. Diğerlerinde biz güzel bir şekilde geliştireceğiz. Luka Kupusevic, o da 16 yaşında. Sağ bek yine SVN'e yedek buldum. Riyad Karamoka 53'te hemen 55'e çıktı. 3 maçtaki ortalaması da fena değil. Gördüğünüz gibi 2 maç ilk 11, bir tane sonradan olmak üzere. Fena değil nitelikleri, hızı, gücü, dayanıklılığı vesaire güzel. İyi durumda. 4 milyon değeri var. 17 yaşında ve 55 overall'de. Bizim işimizi görecek iyi bir yedek SVN için. SVN'de biliyorsunuz serbest piyasadan aldığımda 50 ortalaması vardı. Yaklaşık 3 milyon falan değeri vardı, o civarlardaydı. Şimdi 72 overall'e çıktı. Nitelikleri müthiş arttı ve artmaya da devam ediyor. Henüz 20 yaşında Luka Swain.
Evet, başka orta sahaya buldum. Hem de müthiş bir regen buldum bakın. Siebe Tielemans. 17 yaşında, her iki ayağında kullanıyor. 5,5 milyon euro değeri var ve 56 overall'de. Şöyle baktığımız zaman da oyun kurucu. Fiziği çok güzel, zihinseli iyi. Pas, kontrol, yaratıcılık olması gereken seviyede. Şutlarını vesaire de iyice geliştirdikten sonra onu da A takıma monte edeceğiz. Siebe Tielemans güzel bir regenimizdi yine. Çift yönlü buldum ama Bellingham yaşından dolayı şu an için onun yerini tutmayacak ama yedek kulübesinde bunu da çok geliştireceğimi düşünüyorum. Fiziği müthiş, zihinsel iyi, efsane bir gelişim gösterecek Carlos Matila. Zaten oynattığım iki maçta da bir asist, bir golü var. Kupa maçlarında güzel performans gösterdi. Kanat için çift ayaklı bir Atakan Schumacher'i aldım. Fiziği güzel, teknikleri yine fena değil. Belki paraya çeviririm diye ve dördüncü kanat için aldım. Çünkü önümüzdeki sezon Carrasco ile Okafor büyük ihtimalle olmayacak. Ve diğer kanat için de Marco Speravic'i aldım. Yine hızı falan güzel, zihinseli güzel, tekniği falan fena değil. Bunlar hep paraya çevireceğim. Yani belki bunların yerine kanat bulabilirim ama diğerleri çok iyi. Son olarak da Gilmar'ı da aldım. Yago Gilmar önümüzdeki sezon Nunes büyük ihtimalle olmayacak ve yedek kulübesinde bu olacak. Fiziği falan güzel. Geliştireceğim biraz daha. Ondan sonra o da forma giymeye başlayacak. Transferlerimiz bu şekildeydi. Kadromuz zaten iyiydi ve biraz monte ettik. Onlara da geleceğin oyuncularını bulduk en azından. Transfer düşüncemiz yavaş yavaş ortadan kalkacak. Hadi şimdi o zaman Beşiktaş deplasmanına gidelim. Eşleşmede ilk ayak İnönü'de Beşiktaş'ın konuyuz. Az kadromla sahadayım, artık rotasyon yapmayacağım. Çünkü hem ligi hem kupayı almak istiyorum. Ligde zaten rahatız. Yani Carrasco attığı 2 golle takımını 2-0'lık üstünlüğe taşıdı. Noah Okafor gelsin, Nunes gelsin. Takıma iyice vites attıralım. Karamoka da gelsin. Sağ bekimiz kötü oynamış ve böyle başlayalım ikinci yarıya. 3-0 Puşkaş'ın golüyle Beşiktaş'ı deplasmanda ilk ayakta 3-0 yeniyoruz ve evimize kafamız rahat gideceğiz. Hadi bakalım sıradaki rakibimiz gelsin, bakalım hangi maçı nerede oynayacağız. Evet, sıradaki rakibimiz Gazişehir. Ligde deplasmanda Gazişehir'le karşılaşacağız. Galibiyet serimizi 23'te 23 yapabilecek miyiz? Hemen bakalım, maça gidelim ve hep beraber görelim.
Evet, Gazişehir deplasmandayız. Nunes sakat ve Gilmar ilk defa maç kadrosunda yer alıyor. Bizden görev bekleyecek. Puşkaş'ın golüyle 1-0 öne geçtik. Muğdat Çelik cevap verdi ama Puşkaş ilk yarıda hat-trick yapıyor. Carrasco'nun yerine Okafor gelsin. Gilmar'da ilk defa Puşkaş'ın yerine oynatacağım. Puşkaş dinlensin. Lombard da buraya gelsin bakalım. Bellingham'ı da dinlendirelim. İlk maçında ilk golünü atıyor Gilmar. Solas'ın golü geldi, ardından Segbekvia'dan da bir cevap geldi ve 5-2 kazanıyoruz. Gazişehir deplasmanında yolumuza dolu dizgin devam ediyoruz. Güzel başladık bu sezon, harika gidiyoruz. İnşallah sezon sonunda da bütün kupaları süpürürüz. Ama öncesinde elemeye devam ediyoruz. Beşiktaş maçı var. Hemen kendi sahamızda 3-0'ın rövanşını oynayacağız. Evet, Beşiktaş'la kendi sahamızda 3-0'ın rövanşını oynatıyoruz. İsimat Miran'ın golüyle 1-0, 2-0'da öne geçti ama 2-1 yaptık. Golü attık. Bu iyi oldu bizim için. Şöyle hemen değişiklikler yapacağız. Solas'ın yerine Nunes gelsin. Carrasco'nun yerine hatta solda oynasın. Okafor gelsin ve böyle başlayalım ikinci yarıya da. Falcao'dan esinlenmiş herhalde. İsimat Miran var. Nunes. Beşiktaş'a 3-2 yeniliyoruz ama neyse ki tur atladık. Önemli olan bizim için turu atlamaktı. Bakalım rakibimiz kim olacak kupada. Onlar da birazdan göreceğiz. Öncesinde hemen Kasımpaşa maçına gidiyoruz. Yalnız benim anlamadığım, Beşiktaş'ta biz niye bu kadar maç oynuyoruz? Avrupa Kupası'nda da mı Beşiktaş'ta eşleştik biz? Merak ediyorum neler olacak. Evet, Avrupa Ligi'nde Beşiktaş, Kupada Beşiktaş, Lig'de Beşiktaş. Neredeyse Beşiktaş Ankaragücü kariyeri izleyeceksiniz. O hale geldik. O zaman ne yapıyoruz? Kasımpaşa maçını oynayalım ve ardından Beşiktaş maçına geçelim bakalım. Beşiktaş'ın önce sanırım UEFA kupasıydı. İlk turunu oynayalım. Evet, konuğumuz Kasımpaşa. Hedefimiz 24'te 24. Haydi Ankaragücü diyoruz ve Puşkaş maça hemen başladığı gibi golünü de attı. Takımını 1-0 öne geçirdi. Carrasco kart gördü. Okafor gelsin oraya, hemen şöyle yer değiştirelim. Ve ikinci yarıya da başlayalım.
Maçta dakikalar tükeniyor. Nuno attı. Puşkaş tekrar cevabını verdi ve Kasımpaşa'yı da 2-1 yeniyoruz. Sanki biraz da performansımızda düşüş var gibi geldi bana. Evet, Kasımpaşa'yı da yendik ve bakalım sırada hangi maçımız, Beşiktaş'ta hangi maç var? Çünkü sürekli Beşiktaş'ta oynayacağız bu ara. Beşiktaş'ta ilk maç İnönü'de kupa maçı. UEFA kupa maçı için İnönü'ye gidiyoruz. İlk ayak Beşiktaş deplasmanında. Evet arkadaşlar, kupa maçı serisi vardı diye ben orada kafam karıştı ama sizler de muhtemelen gülmüşsünüzdür, orada fark etmişsinizdir. UEFA maçıymış, Beşiktaş'ta oynadığımız 3-2 kendi sahamızda yenildiğimiz. Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun. Tur atlamamız gerekiyor ve maça başlıyoruz. Puşkaş maçın başına kart gördü. Oğuzhan attı. Carrasco attı. 1-1. Beşiktaş 2-1 üstün. Artık neyimiz var neyimiz yok ortaya koyacağız. Her şeyimizle saldıracağız. Yapacak bir şey yok. Böyle oynayalım bakalım. 2 gol lazım bize yemeden. Carrasco. Puskas. Puskas yapma ya. Yapma Puşkaş ya. Bu kadar gevşek davranmazdım ya. Ben ilk maç 3-0'ın rövanşı rahat bir şekilde Beşiktaş'ta oynuyoruz diye hesap ederken kendi sahamda Beşiktaş'a yenildim. Evet, bu da bizim hatamız olsun. Acele ediyoruz. Hiç kontrol etmiyoruz. Baksak bile ne oynadığımızı bilmiyoruz. Bunun hatasını da UEFA'dan elenerek verdik. Bravo yani, gerçekten helal olsun. Bravo. Ligde Fenerbahçe deplasmanına gideceğiz ve videomuzun sonuna geleceğiz. Bakalım Fenerbahçe deplasmanında en azından lig için morallenelim. Namağlup şampiyon olup bari onunla kendimizi avutalım. Hadi gidelim Saracoğlu'na. Evet, yapacağımız hatayı yaptık. Bir şeyleri gözümüzden kaçırdık ve maalesef Avrupa'dan elendik. Moral olsun, Fenerbahçe'yi yenelim bari. Burada moral bulalım. Burada moral bulalım. Yani Carrasco çok durdu. Bu ara hiç oynayamıyor. Esrain hep yerleri de bir çıksın. Yani Bellingham'ın yerine de denemek istiyorum Lombards'ı. Şöyle bir deneyelim bakalım neler olacak, nasıl bir tepki alacağız. Fenerbahçe maçı 1-0 kazanıyor arkadaşlar. Ben lafa erken girdim çünkü sonucun öyle biteceği belliydi.
İşte oyun izin vermiyor. Yani siz bakın hiçbir şey değiştirmedim. Aynı sistem aynı şekilde gidiyorum. Hatta oyuncularım gelişime de devam etti. Kadrom daha iyi oldu bakın. Esre'nin sezon başında 68'den 74'e çıktı. Diğer oyuncularım hepsi bakın gelişim gösteriyor. Kamara 72'ye çıktı. Iversen 60'tan 68'e çıktı yarım sezonda. Bütün oyuncularım üstüne koyuyor. Hepsi gelişiyor. Mesela bakın Solas, forvet Solas nerede? Solas 52 falan da herhalde ya, 52 54'tü. 60'a çıktı. Bütün oyuncularım gelişiyor. Takımım iyi oluyor ama yeniliyoruz. Çünkü oyun namağlup şampiyon olmamızı istemiyor. Bu eski sürümlerinden de. Yani maçtan çıkıp tekrar girmediğim sürece olmayacak gibi duruyor. Ben daha önce çok rahat namağlup oluyordum. Şimdi olmuyor. Demek ki biraz da oyunun kurallarına göre oynayalım. Namağlup yasak diyorsa biz de namağlup yapmayız. Ama en azından şampiyon olacağız inşallah. Ligde durumumuz belli. 25 maç, 24 galibiyet, 1 mağlubiyet ve 72 puanla lideriz. Galatasaray'la Beşiktaş'la aramda 23 var. Kayseri ile ve Galatasaray'la daha fazla var. Yani şampiyonluğa bu şekilde yürüyerek gidiyoruz. Puşkaş gol krallığını neredeyse garantiledi. Solas, Carrasco onlar da aşağıdan destek vermeye çalışıyorlar. UEFA'dan elendik. Kupa maçında Beşiktaş'ı ilk ayakta 3-0 yendim. İkinci maçtayız. Ya burayı artık vereceğimi düşünmüyorum. Diğer videoda buradan devam edeceğiz bakalım. Evet, maalesef biliyorsunuz Soccer Manager aynı bizim TFF gibi. İlla ki bir yerden sonra önünüzü kesiyor, rekabet kesilmesin, gelir azalmasın vesaire diye bir eşitleme yapıyorlar. Masa başında oynuyorlar. <laughs> Muhtemelen Soccer Manager'de de öyle oluyor. Ancak biz yine başarılı bir şekilde devam ediyoruz. Kupaları alacağız inşallah ki UEFA'yı bekliyordum bu sezon. Kendi dikkatsizliğimden dolayı maalesef UEFA'dan elendik. Olsun, önümüzdeki sezon Şampiyonlar Ligi'ne göz dikeriz artık. Yapacak bir şey yok. Videoların devamını kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmayın. Videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.